Acının çaresi yalnızca benim ellerimde. Ama yürüdüğüm yolda yapayalnızım. Aksatma! Amacımı gerçekleştirdiğimde refaha ulaşacağız. Bu yolda beraber ilerleyelim Jayce. Anla ve dönüş. Anlayışlı olma vakti sona erdi. Artık eskiden olduğum kişi değilim. Olmayı dilediğim kişiyim. Artık kimse şüphe içinde yaşamayacak. Artık sadece kendimin değil, birçoğunun sesiyim. Hextech'i kucaklayın. Ayrılığa yer yok. Bakıyorum kendi kendine evrimleşmişsin Blitzcrank. Başka bir hayatta tüm bunlar bana imkansız gelirdi. Baştan söyleyeyim, evrildim ve bu tip alışverişlere ihtiyacım yok. Beklenen sonuç. Ben yalnızca başlangıcım. Beraber yeni bir çağın öncüsü olabilirdik Jayce. Bir arada. Bir ihtimalin sonlandığı yerde yenisi başlar. Bir zamanlar bunları severdim. Birleş. Bu dünya ihtişam neymiş görecek. Buna dönüşmeyi ben seçtim. Yaşadığım zorlukların da hissettiğim öfkenin de bir etkisi yoktu. Sadece gerekliydi. Bundan sonra kuklalar gibi yaşamayacağız. Sihir bizi özgürleştirecek, ben de aracısı olacağım. Büyüyünce sen olmanın hayalini kurardım Singed. Ne ahmakmışım. Cehalet içinde yerimizde saymamızı istiyordunuz profesör. Cehalet kurbanı. Çok değişken var. Hesaplamalarımı gözden geçirmeliyim. Değişim önlenemez. Demek mükemmellik de hatalı olabiliyor Orianna. Bunun üstüne düşünmeliyim. Doğa bize boyun eğecek. Dönüşüm. Dur. Dur. Dur dedim. Huylanıyorum. Duygu ve mantık bir arada var olamaz. Birini istiyorsak diğerinden kurtulmalıyız. Duygu ve mantık çelişir. Duygular ruhu yozlaştırıyor. Altında öyle. Duygulardan kurtul. Duygularını terk et. Dünyayı değiştireceksen izin isteme. El koy. Eminim Noxus görevimin ne kadar elzem olduğunu anlayacaktır Ambessa. En doğrusu bu çatışmayı başka bir yolla çözmek.
En verimli yolu seçmeyi kötülük sanıyorlar. Engelle. Espri demek anlamsız bir etkileşim. Değişim benimle başlamayacak olsa hayata geri döndürülmezdim. Evrim hızlanıyor. Evrime kucak aç. Felaketle yüzleşmek tereddüdünü giderir. Hazır mısın? Geleceğe ihanet etme. Geleceğimiz için ne gerekiyorsa yapıyorum. Gelişim düz bir çizgide seyretmez. Gelişim olmadan özgürlük olmaz. Gereksiz bir kayıp. Görevim... Gözlemlerime göre her icat mucidine karşı geliyor. Güdüleriyle yaşayan insanların kusurlu ve beceriksiz hayvanlardan bir farkı yok. Her ihtimal ve sonuç gözlerimin önünde serili. Her ölüm bana yeni bir bakış açısı kazandırıyor. Herkes Hextech'i öğrenecek. Hex çekirdek her güce uyum sağlar, seninkine bile. Hex çekirdek karşıtı görüşlerinizden vazgeçtiğinizi söylemeye mi geldiniz profesör? Hex çekirdek kullanmanın neden gerekli olduğunu açıklamak, bir eşeğe neden semerlendiğini açıklamaktan farksız. Hex çekirdek olmasaydı ölüm beni çoktan kucaklamıştı. Hex çekirdek insanlığın yükselişinin katalizörü. Hextech galip. Hextech, Piltover ve Zaun'u sonsuza dek birleştirecek. Hextech'in gücü yaşam ve ölümün ötesinde. Hislerin sonu. İhtişamlı evrimden sonra dükkancılara da gerek kalmayacak. İlginç bir kışkırtma. İlkel içgüdülerine kapıldım. İnsanlığın oyuncakları. İnsanlık duygularla hayatta kalabilir zannediyorlar. Dürtüleriyle kör olmuşken nasıl hayatta kalacaklar? İnsanlık için henüz çok geç değil doktor. Hastalıklarına çare olabilecek güç benim ellerimde. İnsanlık kendini çürütüyor. İnsanlık tökezledi. Düşenleri kaldırıp evrimin ihtişamını onlara göstereceğim. İnsanoğlu dününe tutunup bugününü yüceltiyor ama yarınının dehşetiyle yaşıyor. İttifakımızı bozmana şaşırmadım Ambessa. Duygularını hareket etmenin sonucu bu. Kaçınılmaz. Kaçınılmaza karşı çıkıyorsun.
Kanın beni kurtardı Vander. Ama seni kurtarmayacak. Kaos ve düzenin arasında ince bir çizgideyim. Kaosla gelen düzen. Kaynaş. Kendi sıhhatlerine karşı savaşıyorlar. Kendi sonunu getirdiğini görmekten acizdin. Kendimi şımartmak için gelmedim. Çi! Kimseye eziyet etmiyorum. Asıl zihnin ruhu yozlaştırmasına göz yumsaydım eziyet etmiş olurdum. Kontrolü eline alacaksan hassas olamazsın. Korkuyu unut. Körelmiş algılar. Kusurlarından kurtul. Kusurlarla yaşamak, kusurlarının kölesi olmaktır. Kusursuz. Kusursuzluk için. Kusursuzluk parmaklarının ucunda. Makineler mükemmelliğe yakın. Ben insanlığı ona daha da yaklaştıracağım. Mantığı reddeden yok olur. Mantıklı olan her şey doğrudur. Doğru değişmez, inkar edilemez. Muhteşem. Mücadele bir avuntu. Mükemmelliğe erişmem için feda edilen canları unutmayacağım. Ne dostluk ne de sevgi gerekenin gerçekleşmesini durduracak Jace. Ne onlar ne de kendim için bu hayatı boşa harcayacağım. Neden benim yaşadıklarımdan ders almıyorsun? Önemsiz şeylere ne kadar da değer veriyoruz. Önlenemez. Rakipsiz. Sana seçim sunmuyorum. Zaten yapılacak bir seçim de yok. Seçim bir illüzyondan, bizi bölünmeye iten, ilkel içgüdülerimizi sevimli gösteren bir isimden ibaret. Sevdiklerin seni yarı yolda bıraktı Vander. Sihir herkese ulaşıyor. Sihirle karşılaşana dek gerçek güzellik neymiş bilmezdim. Sihre tanık ol. Sihrin gizemi gerçekliği aşıyor. Sınırla. Son nefesine kadar anlamadım. Sorularının cevapları Hextech'te saklı. Şaşırt beni. Şüphenin zihnimde yeri yok. Tedirginsin, hissediyorum. Ama mücadele etmeden gelişemezsin zaten. Tecrit. Tutkuya güven olmaz. Tutku ihanet eder, ayrıştırır. Umursamaz değilim. Sadece ölümün kıyısında olmaya alışığım. Uyum sağla. Uyumsuz bir zihin. Uyumsuzluk amaçtan uzaklaştırır. Vizyonumu paylaş.
Yakında her şey değişecek. Yapılması gerekeni bir tek ben anlıyorum. Yavaş hamleler. Yeni bir çağ başlıyor. Bana katılırsanız duygularınızdan arınıp aydınlanmaya erişirsiniz. Yokluğumda evrim duraksamış. Zarar ziyan. Zayıf biçimlerimizin ötesine geçtik Orianna. Umarım diğerleri de izimizden gider. Zihinlerimiz birleşseydi böyle olmazdı. Zihnin özgürleşince anlayacaksın. Zihnini hazırla. Zorlanmadan gerçek değişim yaşanmaz.